Akşam iftardan sonraydı. Ee, saat dokuz dokuz buçuk civarlarında. Kredi kartımı yatırmaya geldim. Ee, ekranda paranızı alınız ibaresini gördüm. Baktım para vardı. Aldım. Ee, sağa sola baktım. Kimse yoktu. Ee, emniyet güçlerine e, teslim edeceğim birazdan. bin beş yüz lira. Evet. bin beş yüz lira.
Yani böyle ilk defa başınıza geliyor.
Aynen, ilk defa geldi başıma. Belki biri e, unutmuştur. Ramazan dolayısıyla dalgındır. Bir garibanındır, ihtiyacı vardır.
Bu duyarlı davranışınızdan dolayı size çok teşekkür ediyoruz. İnşallah biz de en kısa sürede parayı sahibine ulaştırırız. Ee, tekrar tekrar teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Belki bir e, yaşlı bir insanın ihtiyacıydı. Çoluğuna çocuğuna e, bir şey alacaktı. İnşallah ulaşır yerine.
İnşallah temennimiz o.
Temennimiz.
Bu mübarek günlerde iyi bir şeye vesile oldunuz. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.